Şu an çantayı tekrardan net bir şekilde göstereceğim. Abi dört yüz K C şimdilik bitti. Bir de şey upgrade sonunda yaparız. Şimdi bakın burada artı altılar var. F S var. Bu da artı altı bunlar. Bunlardan niyetimiz yedi geçmesi tabi. Şu A B S sekiz, Chitin Bot sekiz var. Shell kafalık sekiz var. Burası Mithril sekiz, şey yedi. En sonunda V B sekiz, Şart sekiz. Şimdi sıralama nasıl olması lazım? Abi beyler başlıyoruz. Gelecek abi. Buradaki basılan her şey abi bir üstüne gidecek. İnşallah bir şeyler basabilirsek. Yani şöyle söyleyeyim. Hani bunu gidip ona atmayız da şunu ya da. Şunların hepsi bir üstüne gidecek. Emin olun. Hazır mıyız beyler? En sonunda Draki harf basmacı. Aha. Aha. Durdurdum abi. Buradan basacağız anasını satayım. Neyse abi vardır bir hikmet diyoruz. Ya bunlardan bir tanesini geçiremez miyiz ya? E bir tanesi geçer herhalde oğlum. O zaman durdururum. Tırnağı çekerim. Devam ederim. İnventörün yeri de değiştir ya. Hemen politik cevaplar. Ne oldu lan? Ha? Server iki dedik abi. Size sorduk. iki dediniz. yedi sekiz diyen ne var? yedi sekiz. iki tane yedi sekiz gördüm. altı dokuz mu yedi sekiz mi? altı dokuz mu yedi sekiz mi? İkisinden birini yazın bak. altı dokuz yedi sekiz. Abi yedi sekiz daha çok geldi sanki. Kurcalama abi çok iyi. O iyi diyenleri göreceğim şimdi.
Abi totem açmışsın.
Abi geldim.
Dı dı dı.
Allah Allah.
Era yayındaki sese bak ya.
Vale. Vale biz bu şey işine geçelim. Bu artı altıdan yediye basma işine başlayalım ya biz. Var abi. Şu iki tane kolluğu bastık. Abi kafalıkları sona koy bence. Nasıl sona koyayım oğlum? Şşş, tam böyle iyi ya. Çok da önemli değil abi. Geçici olan geçiyor. İlk bununla başlayalım. Bu da ediyor ki ona bakarsan. Bu ne ediyor? Bu da eder. Evet. Price'inde başlıyoruz beyler. Bu bize. Bunu basarsak çöküyoruz abi direkt. Direkt üzerine John Burlop çekiyoruz. Evet. Şimdi Price kardeşlerimizden güzel bir slot alalım.
Ama ben bu itemin geçeceğini düşünüyorum.
Bunun mu? Kaç preview yapıyorum?
Ama şu şarkı bitmeden bassak iyi olur. Şarkı bence güzel ya.
Evet. Sesi full mu onun? Eyvallah Nihat'ım sağ olasın. Başladık beyler. İlk itemle. Abi alttan bakmasın kimse. Tamam abi bunu yaktık. Problem değil. Bu çitin zaten basamayacağız herhalde biz. Yok bize nasip olmayacak. Abi beş yedide sanki bir şeyler yaktık biz az önce. seksen dokuz A P'si var. Bayağı iyi oluyor lan.
Abi geçmezse arkadaş bugün yemeğe getirir bizi herhalde. Koray ara. Yandı. Ay, ay. Beyler Mighty Last Lot. Ya ben bunu kendi içimden geçenden basayım ya.
Bas abi bas. Kendi içinden geçenle bir deneyelim.
Yok bunu senin içinden geçenden basayım.
iki buz sekiz tirin abi.
Başka bir şey genelde söylerdin.
Abi öyle bugün böyle oldu ya. iki buz sekiz tirin abi. iki tane Preview. Ajan burada mısın?
Buradayım.
Tamam.
Mighty Set sekiz ne kadar? Vardır herhalde yüz yirmi otuz yüz otuz K. Ya da yüz on K falan vardır.
Hazır mıyız abi?
Hazırım. Bas dediğinde basarım.
Bas!
Evet. Evet. Arkadaş geldiğinden beri daha henüz bir item geçirememiş olmamız. Kaçtı? Sopranos kaçtı? Bak geldi. Şarkı attığından belli bir tane item geçiremedik. Sadece yakıyoruz. Artı yedi kafalı sekize basarken iki sekiz denedik. Çok taze. Confirm de ama okey deme yirmi saniye bas. Sonra bas. Confirm dedim. bir, iki, on dokuz, yirmi. Zortladık.
Derken Naz'dan gereken yapıldı mı abi? Bir şeyler oldu
Üüüü.
Abi
orada. Mavi bir şeyler görüyorum ben. Mavi.
abi King of Sky.
Trina sekiz Hakan abi bu arada. Bus altı. seksen altı.
Geçerse hocam.
Daha hiç böyle bir tahmin görmedim. sekiz bire de koyduk. bir sekiz yaptık olmadı. Yusuf üç buz altı trene arkana yaslan.
Abi Previers'ız.
Abi abi üç buz altı üç trene altı buz var. İkinizin ikinden birini yapacağız. Previsiz mi Serhat?
Evet, Previers'ız abi. Enter'a klavyenin enter'ıyla. Şey, mouse ticks'iz.
Tamam. Kom
Bas!
Ya derdimize derman, ya katlimize ferman.
Abi yok yok.
Buyursun gelsinler bakalım.
Yok abi yok. Dosttan bize hayır gelmedi abi. Korktum oğlum, bas dediğinde korktum da. Bastım yani. Abi son to ton atlar abi. Şu mu? Abi Samet'le bu Samet'le Yusuf aynısını söylemişti. Şu toplar mı acaba?
Topladı şu an.
Yok abi yok. Daha abi do- dost tanıdıktan tanıdıktan slot almak yok. Daha tanıdıktan slot almak yok abi. Bu ne abi ya? Ben abi şuna yükseldim abi. iki dokuz sanki biraz fazla gibi geldi bana. dört dokuz mu diyorsun? altı üç yaptık. sekiz Metal Bot hayırlı olsun. Enes'cim hoş geldin, sefalar getirdin. Kardeşim benim. Bugün de andık seni. V B dokuz ne kadar ya? Şart dokuza V B dokuz. yetmiş K. Aa. Abi bu gelsin artık ya. Bota trina koymazsam bile sekiz. Hadi canım. altmış bir altmış yedi. Trabzon Zonguldak. Trabzonlu Zonguldak'ta yaşıyor. Ereğli'de mi kardeş? Bir tanesi geçsin ya. Bir tanesi geçsin abi ya. Bir tanesi geçsin ya. Allah Allah.
Ya abi.
Rubin be. Bundan sonra senden başka külle çıkarsam oyuna belamı siksinler benim. Görüyor musun? Attı bab sekseni. Attı bab sekseni.
Abi Enes Setin hayırlı olsun o.
Enes'im Allah razı olsun kardeşim benim. Şimdi ilkini bastık. sekiz Mighty setimiz var beyler. Ex-Sepa şart on bir rebitimiz var. Ee, V B dokuzumuz var. Bir V B dokuzumuz daha var. Bir Kult dokuz dokuzumuz daha var. on Rabbit Ironbow'umuz var. Elf üçümüz var. A Out üçümüz var. Bir tane de normalde bu var ama S S S şu an abi. Bir de fazladan bu var da bunu bunlar beyler zaten. Bunlar inventory yani. Bunlar şey değil. Şimdi bu çar ne kadar? Abi bilmiyorum tam olarak. Ama güzel bir çar. S S C Class Mercedes, hadi bismillah. Hadi bakalım. Serhat var mı güzel bir şarkı? Abi.
Abi sorumluluk çok büyük.
İs-, istik-, istihbarat abi, istihbarat kanallarından bunaya uygun bir şarkı.
Yani bir şeyler düşünelim.
Abi şuraya beyler S S S gelirse şu an söz verilenlerle beraber en az altmış beş x dört yüz K C.
Abi S S S'i alırsak direkt N C S şey de geldi.
Abi ilk, ilk Jewel dedi.
Mahmut ilk Jewel dedi. Ben Mahmut'a güvendim. Hazır mıyız beyler? Dostlar hazır mıyız? Erol arkadaş çıktı mı? Şimdi abi bizde şu vardı. Dostlar. Oğlum üzerimden büyük kalktı ananı sikeyim. Of. Oğlum. Şimdi bizde şu vardı beyler. Şu. Tabii abi yanmaması bile iyi tabii abi. Şu an en azından yani değerini kaybetmez bu. Abi şu vardı. Şunu bastık. Şunu. Şu aradakini. Trade'den veremiyorum ki yarı zaten. Ha verebiliyormuşum lan. Not bad. Yani abi yanmamasından iyi. İç sesim sö- söyledim abi. Aman gördüm gördüm yazdığını. Gördüm yazdığını. Abi yanma ihtimali de vardı. Şu an abi en azından bir recovery'den üç recovery'e çıktık. Yani zaten beşi en yükseği. S S S'i. Ee, buna şükür. Hayırlı olsun D C ve yanmamasından iyi tabi. Sonuç itibariyle bu da kötü değil abi. Öyle bakıyoruz biz de olaya.